Bin tane var.
Selam dostlarım.
Hapşu.
Kanalıma, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in onuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son cephe hattı oyun modunda ee, rakip.
Cephelenmiştik.
Aynen öyle. Ee, bu arada ee, Sıra Bu Oyunda kanalının kurucusu Serhat kankam da burada. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldin kankacığım.
Hoş bulduk. Beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Ben trollcü Sero Baba.
Aynen öyle. Ee, tamam, bunları daha sonra güncellerim. Oyunda zaten güncelleme geldi. Onu da yaptıktan sonra zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha fazla uzatmadan geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, cephe hattı oyun modunda Kill House haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. E, karşı rakip e, iyi gibi gözüküyor ama iyi olsa ne yazacak, iyi olmasa ne yazacak. Sonuçta bu oyunun efsanesi geri döndü.
Ne yapayım geri dönüyorsa?
Evet, kendisi e, troll yapabilir. O yüzden artık e, hiçbir şekilde e, ona artık troll yapsa da
Enemy in sight.
Oha Allah.
We've taken the lead. Targets in sight.
Gel. Gel.
Target down.
çılgın ak çılgın akrobasi bonusu.
We tied for the lead. Enemy contact.
Hoppa! Sen ne yapıyorsun orada? El bombası.
Grenade out.
Hoppa!
Reload.
Evet, dünkü bölümde bahsetmiştim arkadaşlar. Dünkü bölümde intikamımı alacağım demiştim. Ve öyle.
Target in sight. It's too close. Fight harder.
Ya tek M on altı nasıl sıkabilir ya? Evet, tek M on altı ile sıktı bana ya.
Enemy contact.
Ha, ne oldu? He? Ne oldu? Ya bak yine M on altı ile sıkıyor bu yüz elli üç seviye. Tamam. Tamam kardeşim, tamam. Tamam, sen öyle diyorsan ben de sana anladığın dilden konuşacağım. Gel bakayım buraya.
Contact with enemy. Target down.
Kaybol. Sen de kaybol.
I got shot. Enemy contact.
Adanalı Belal. Belal ne ya?
Get down, sniper.
Adanalı Bela. Yani seni de hallettik.
Tango down. Enemy in sight.
Seni de hallettik. Evet, bu arada arkadaşım da Wolf Team oynuyor arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Hafif ses gelebilir.
Enemy in sight.
Kendisi Wolf Team'in hastasıdır derken yine öldüm ya. Ulan yüz altmış üç seviyelik oyuncu senin var ya. Gel buraya, gel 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 gel.
Ya.
Gel buraya, gel gel gel.
Contact. Sniper.
Ya abi hiçbir şey yapmasam bile ölüyorum ya.
Ya kasıyor lan.
Abi.
Get down, sniper. Sniper eliminated.
Köpek yürü la.
Hostile sentry gun in your A O.
Target's in sight!
Lan
Kaybol. Kaybol. Sen de kaybol derken yine öldüm.
ya ama
Şşt lan. Kanka. Küfür etme.
Contact with enemy. Get down, sniper.
Burada videodayız.
Be advised, hostile stealth chopper inbound. Sniper. I got shot. Target's in sight.
Of. Süper. Ya abicim ya. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm ya. Abicim ya.
ya
Ya senin gizli helikopterini abi bak. Kazanmak için ne yapıyor ya?
ya
Of.
Destroy enemy stealth chopper.
Helikopterini.
Contact with enemy. Target down. Enemy down.
Helikopterini senin, tamam mı? Helikopterini senin. Ama helikopterini patlatırım kardeşim benim.
Keep on them. Enemy in sight. Enemy down.
Hop git bakayım. Sen ne yapıyorsun orada? Pusucu. Demek sen benim köpeğimi öldürürsün ha?
Target down.
Demek sen benim köpeğimi öldürürsün ha?
I got shot. Friendly drone ready.
Yes!
Get down, sniper.
Yes! İntikam soğuk yenen bir yemektir. Hadi bakayım. Kral Rafi Hoca affetmez. Verir odunu. Hadi bakayım.
ben klavyenin rica edebilir miyim?
Evet. Derecelendirme seksen beş alarak maçı tamamlıyoruz.
Just another day. Good job.
Ben şeyi ödünç alabilir miyim? Bak oha o.
yirmi beş öldürme yapmışım. İyi. Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Bu bölümde cephe hattı oyun modunda Kill House haritasında oynadık. E, bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenip yorum atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.